Kıymetli DİKAP üyesi arkadaşlarım, sayın muhtarlarım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz e, hem Sayın Vekilimle birlikte hem Ayşen Hanım'la birlikte biliyorsunuz DİKAP kurulduktan sonra bir pembe şehir projesi yapalım dedik. Ee, Denizli'de taranmadık meme kanserinden kadın kalmasın diye yola çıktık. Ee, o yol gerçekten bizim çok önümüzü açtı. Ee, hem kamunun hem de sivil toplum kuruluşlarının birleştiğinde aslında ne kadar büyük bir güç olduğunun en güzel göstergesiydi. Ama bana göre Sayın Vekilim, kadınlar birlik olduğunda neler yapabileceğinin de en güzel göstergesiydi. Biz hem ketem sayımızı artırdık bu sayede, iki olan ketem sayımızı dörde çıkardık bu süreç içerisinde, hem de hayırseverlerimizin de katkısıyla bir pembe tıra sahip olduk. Artık dolaşmadık yer bırakmayacağız diyoruz. Denizli'yi karış karış dolaşıyoruz. İnşallah Denizli pembe şehir olsun. Ee, işbirliğimiz yine Sayın Vekilimizin öncülüğünde, DİKAP Başkanımız Ayşen Hanım'ın öncülüğünde inşallah işbirliğimiz devam etsin. Biz Sağlık Müdürlüğü olarak her zaman e, sizlerin desteğiyle yol almaya hazırız. Ben katılımınız için çok teşekkür ediyorum hepinize.
Birinci sıraya yerleştirdi meme kanserini. yüzde on bir nokta yedi oranla akciğer kanserinin de önüne geçti. Hem dünyada hem Türkiye'de tüm kanserler ortalamalarının içinde birinci sırada yer alıyor. Ve e, yapılan yine bir çalışmada yılda iki nokta üç milyon kişiyi etkilediği biliniyor meme kanserinin. Ve bunlardan da altı yüz seksen beş bini maalesef ölümle sonuçlanabiliyor. Türkiye'deki sayımız ise yirmi iki bin beş yüz yılda yeni meme kanseri sayısı. Biz de istiyoruz ki bu sayıları düşürelim ya da erken tanı almalarını sağlayalım. Ve oranlara bakacak olursanız yüzde yirmi dört gibi bir oran var. Bir pasta üzerinden gösterecek olursak çeyreği biz kadın olarak başımıza bir kanser gelecekse neredeyse dörtte bir olan oranında yüzde yirmi dört oran meme kanseri gelecek. Peki meme dokusunu biliyoruz. Meme, e, süt kesecikleri ve burada yapılan sütü e, meme başına taşıyan süt kanallarından oluşan, arada da destek doku, yağ dokusu, bağ dokusu, damarlar, sinirlerden oluşan bir organ. Ve bizim kanserimiz hem süt keseciklerinde olabildiği gibi hem de süt kanallarında da meydana gelebiliyor. Riskler var mı bunun için? Biz neler yapabiliriz? Şuradaki orana dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, değiştirilebilecek risklerin oranı yüzde altmış iki nokta sekiz. Bizim elimizden aslında çok şey gelebilir. Ben hep gittiğimiz eğitimlerde de söylüyorum. Biz bunu tek başımıza e, başaramayız. Kadınların da kişisel olarak sağlık sorumluluklarını e, alıp bizim yaptığımız farkındalık çalışmaları sonrasında gelip taramalarını yaptırmaları gerekiyor. Nedir diye çok kısaca bakacak olursak, çok üstünde durmayacağım ama e, obezite olması, hareketsizlik olması, doğum yaşının otuz beşten öteye kalması, az emzirmek, Bunlar bizim için erken adet görmek, geç menopoza girmek bizim için de risklerden bir kısmı. Fakat değiştirilebilir dediğimizde işte alkol, sigara, obezite, hareketsizlik bunlar bizim elimizde olan şeyler. Düzgün beslenme bunlar bizim elimizde. Değiştiremeyeceğimiz şeylerden biri kadın olmak. Biliyorsunuz östrojen hormonu bizim kadınlık hormonumuz ve meme kanserinde etkin bir hormon. Onun için kadınlarda görülme yüzdesi çok daha fazla erkeklerde, erkeklere göre. Bizim değiştiremeyeceğimiz bir risk o. Ve adet görmeyle bizim hormonlarımız devreye giriyor ve e, yaş aldıkça da östrojenle yaşadığımız sürede arttığı için yine yaşla beraber meme kanseri riskimiz de beraberinde artıyor. Ailede meme kanseri öyküsü olması, bir meme bir yumurtalık kanseri, erken yaşta tanı alan bir meme kanseri olması bu sefer de acaba ailesel mi diye aklımıza getirebilir. Fakat şunu da vurgulamak istiyorum, bu da bir rahatlık getirmemeli kimseye. Çünkü ailesel meme kanseri oranı yüzde on ile on beş arasında değişiyor. yüzde seksen beşinde ilk vaka siz ya da ben olabilirim. Bu da bir rahatlık getirmesin, bunu da vurgulamak istiyorum. Yoğun meme dokusu olması, e, iyi huylu meme kitleleri dediğimiz fibroadenomların olması da yine dikkatini çekecek şeylerden, değiştiremeyeceğimiz risklerden. Onun için her gittiğimiz eğitimlerde e, katılımcılara rica ediyoruz. Siz de yapın, çocuklarınıza da yirmi yaşından itibaren meme muayenesini lütfen öğretin diye e, rica ediyoruz. Belirtilere gelecek olursak zaten bunu hepimiz biliyoruz. Meme başı akıntısı olabilir, meme başında çöküklük olabilir ama bu yapısal olarak baştan beri varsa bu bizim için dert değil. Bir ay sonra baktığınızda meme başı görünmüyorsa bizim için dert. Şekil bozukluğu hiçbir zaman sağ sol meme birbirine eşit olmayabilir ama biz mememizi tanırsak, aradaki farkı bilirsek farklı bir büyüklük ya da şekil değişikliği olduğunu ortaya koyabiliriz. E, portakal kabuğu görüntüsü de meme başında ya da e, memede bir kitle varsa deriyi kendine doğru çektiği için kıl kökleri daha belirgin hale gelecektir ve deri de portakal kabuğu görüntüsü yapabilecektir. Memede kızarıklık, kabuklaşma, kalınlaşma gibi bulgular da olabilir. Tabii ki en büyük bulgumuz kitle. Biliyorsunuz e, çok büyük oranda sekiz kadından biri kitlesini kendi buluyor. Peki bizim üzerimize düşen görevler neler? Üç tane görevimiz var. Birincisi olmazsa olmaz kendi kendine meme muayenesi yapacağız. İkincisi bir hekime gidip e, meme muayenesi yaptırmamız gerekiyor. Üçüncüsü de meme kanseri için altın standart mamografi çektirmemiz gerekiyor. Olmazsa olmaz üç tane görevimiz var. yirmi yaş. Buna lütfen dikkatinizi çekmek istiyorum. yirmi yaşından sonra evdeki çocuklarımız da bizler de e, her ay bir kere meme muayenesi yapmamız gerekiyor. Ne zaman yapacağız? Adet görüyorsak memelerin en boş olduğu dönem adet bitimindeki beşinci onuncu günler, burada meme muayenesi yapmamız gerekiyor. Adet görmüyorsa da herhangi bir gün belirleyip ayın biri gibi on beş gibi bir gün belirleyip kendine meme muayenesi yapabilir. Önce gözle bakacak, Sonra duşun altında ya da yatarak muayene edebilir. Şu pozisyon ben sadece size göstermek istiyorum. Eller yanda, belde, yukarıda ve eğilerek baktığında bir sürü şeyi sadece gözle bile fark edebilir. Neleri fark edebilir? Meme derisindeki değişikliği, meme ucundaki çekilmeyi, gamzeleşme varsa ciltte bunu, damarsal yapıda bir değişiklik varsa bunu, meme uçları aynı yöne mi bakıyor? Kitle varsa çünkü memede kendine doğru çektiği için o memenin başı başka bir yöne doğru bakabilir. Bir de meme başı akıntısı var mı? Bakıyoruz. Aynada kolumuzu kaldırdığımızda koltuk altında bir kitle görebiliriz. Sadece gözle bile bunları yapabiliriz ve çok rica ediyoruz. Hiç para harcamadan, evden çıkmadan kendinize mahrem kalabileceğiniz bir alanda üstünüz çıplak ayna karşısında bunu yapın istiyoruz. Elle muayenede de dikkat edeceğimiz şey üç parmakla yapacağız. İsterseniz yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı şeklinde, isterseniz yuvarlakları büyüterek ya da güneş ışınları şeklinde de yapabilirsiniz. Bu şekilde ama e, iki yıldan beri ben Denizli'de e, bu projede çalışıyorum. E, görüyorum ki herkes sadece meme muayenesi yapıyor. Aslında yapacağımız alan çok önemli. Yukarıda köprücük kemiğinden altta sütyen çizgisine kadar. Burada bizim sternum dediğimiz ya da iman tahtası denilen kemik, yanda koltuk altına kadar bu kadar geniş bir alanın muayene edilmesi gerekiyor. Ve parmaklar hiç kalkmadan şu şekilde kaydırılarak muayenenin yapılması gerekiyor. Ve diyoruz ki hisset ve harekete geç. Memesinde gerek ayna karşısında ya da elle muayenede bir değişiklik fark ettiğinde mutlaka bir hekime ulaşmasını istiyoruz. Nerelere gelebilir? Aile sağlığı merkezindeki aile hekimlerine başvurabilir. Ketemlerimiz, müdürüm söyledi, dört tane ketemimiz var. Ketemlerimize başvurabilir. Sağlıklı hayat merkezlerimize gidebilir. Buralara çok rahatlıkla başvurabilirler. Burada da onları koymuştum. Birinci görevimiz bu. İkinci görevimiz doktora ne zaman gideceğiz? Yine yirmi yaşından itibaren başlıyoruz. kırk yaşına kadar iki yılda bir ama kırktan sonra yılda bir meme muayenesi yapılmasını, bir doktor tarafından yapılmasını istiyoruz. Evet, geldik olmazsa olmaz mamografimize. Ee, Ulusal Sağlık Tarama Standartlarına göre Sağlık Bakanlığımızın belirlediği yaş kırk altmış dokuz yaş arası iki yılda bir mamografi çekilmesi. Burada da çok endişeler var. E, acıtıyor diyorlar, vakit ayıramıyoruz diyorlar ama ben diyorum ki öbür tarafta kanser riski var. iki üç dakikalık bir şey için bunu mutlaka atlamadan yaptırmamız gerekiyor. Çok çok önemli, bizim için altın standart. Bir de taramayı özellikle bahsetmek istiyorum. Tarama sağlam kişilere yapılan bir e, şey.
Bizim bir bulgumuz varsa yaş beklemiyoruz. Hemen gitmemiz gerekiyor. Bizim doktorumuz bize ne öngörüyorsa o protokole göre davranacaktır. Eğer hiçbir şeyimiz yokken yaşımız geldiğinde kırk altmış dokuz yaş arası mutlaka iki yılda bir tarama amaçlı yaptırmamız gerekiyor. Ultrason diye hep sorular geliyor eğitimlerde de. Ultrason bizim için tarama yöntemi değil, e, tanı koyma yöntemi. Genç yaşta olursa, erkek hasta olursa, hamile ya da emzikliyse o zaman ultrasonu bir şikayet olduğunda tanı yöntemi olarak kullanıyoruz. Tekrar üstüne basarak söylemek istiyorum. Altın standartımız mamografi. Korunmak için aslında değiştirebildiğimiz risk faktörlerini ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yürüyüşümüzü yapacağız, kilomuza dikkat edeceğiz, beslenmemize dikkat edeceğiz, çocuklarımızı emzireceğiz. Doğum yaşını belki otuz beşin üstünden biraz geriye çekmeye çalışacağız ve, ve sebze meyveden zengin besleneceğiz. Tedavi protokolüne, e, biz, e, yönlendiriyoruz. Çok değerli hekimlerimiz hastanelerde kişinin yaşına göre, kitlenin durumuna göre, metastaz olup olmamasına göre bizi yönlendireceklerdir. Yüz güldürücü olan şey hem cerrahi tedavisi var, hem kemoterapisi var, hem de, e, radyoterapisi var meme kanseri tedavisinde. Şunu da söylemek istiyorum. Meme kanserinde erken tanıda yüzde doksanın üzerinde bizler gibi, hiçbir şey olmayan insanlar gibi sağ kalım, yüzde yüz sağ kalım oranı var. Onun için gerçekten çok önemli erken anda tespit edebilmek.
Çok güzel. İnşallah denizde sağlıklı şeyler olur. Teşekkür ederim.